Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Cunda Adası'nın kuzeyindeyiz ve karşımızda gördüğünüz Maden Adası'na geçiş yapacağız. Maden Adası e, tarihi hem tarihi bakımından hem de isminden de anlayacağınız gibi madenleri bakımından e, Türkiye için ve öncesinde de Osmanlı ve Bizans İmparatorluğu için çok önemli adalardan birisi. Maden Adası'nda eski madenciler hem kurşun hem malahit madenlerini buradan çıkarmış. Söylenen ve birkaç fotoğrafa göre de birkaç eski madende arkamızdaki adada bulunuyor. Ayrıca eski uygarlıkların e, ev sahipliği yaptığı bir ada olma özelliğini de taşıyor ve Pordoselene uygarlığına da ev sahipliği yapmış bir yer söylediğimiz gibi. E, yukarı çıktığımızda ileride Pordoselene Kulesi görüyoruz. Bunun altında size daha detaylı bir şekilde tarihini anlatacağım. Şimdi o zaman hemen hiç beklemeden karşıya geçelim ve adayı keşfetmeye başlayalım. Hem de şu gördüğünüz kısımdan yürüyerek. Burası pek kaygan. Şu an her taraf yosun. Demin bir geçmeyi denedim bu arada. Ama çok hızlı gitmemek gerekiyor. Şöyle yavaş yavaş korkutmadan. Bu taş bu arada bir noktada... Oh! Bunu çektim mi? <laughs> Bir noktadan sonra bu taş şey olacak.
Açık sarı nokta nokta yerler kaymıyor.
Ha, şu şeyler. Evet, bunlar, bu midyeler kaymıyor. Ha. Şurada da mesafe belli eden bir taş koymuşlar, o güzel olmuş. Hadi gelin. Aynen. <laughs> Şimdi gördüğüm, önce fotoğraflarda gördüğüm belli noktalar var. O noktalarda böyle epey bir derinleşiyor. O yüzden oraya gitmemeye çalışacağız. Bir de şu nok- şu taraflarda bayağı bir deniz kestanesi var. Şurada. Kamerada ne kadar belli oluyor hiç fikrim yok.
Bir şey söyleyeyim mi? Buraları da kayıyor ya. Taşlar kaymaz diye tahmin ediyordum ama her taraf kayıyor. Yine daha iyi. Şey, düşerseniz telefonu şöyle havada tutarsınız.
Terlik var ayağımda.
Telefonlarınız cebinizdeyse cebinizden çıkarın. Telefonum cebimdeydi. Cebimden çıkardım çünkü dalga artıyor. Karşıda eski bir büyük ihtimalle yerli evi var. Hepsini gezeceğiz. Bir de küçük bir harabe görüyorum. Orayı da gezeceğiz. Yolumuz kestanelerle dolu. Şimdi onları da göstereceğim size. Ben ha, gördüm gördüm. Yapma da.
Ne?
Dikkatli ol. Yani ayağına falan batmasın yani bir şey.
Tamam.
Sok onu iyice şeye.
Vardık. Sonunda karşıya geçebildik. Evet. Huh. Evet. İşte bu. İşte bu duvarlar büyük ihtimalle yüz yıllık falan. Minimum yüz yıllık. Yani şu anda kullanılır durumda değil ve yani ev yapım stili falan, yani en azından yani usta uzmanı falan değilim de öyle gözüküyor. <laughs> Buradan manzara tahmin ettiğimden daha güzel. Ve şurada çok güzel bir tepe var. Evet. Belki bir gün o tepeye de çıkarız. Şunu tut istersen.
Hepsi gözüküyor.
Kaşık almayı unutmuşuz. <laughs> Artık alacak kadar. Çok mu oldu acaba?
Temizle on, temizle bir onu.
Ha, tamam. Vallahi amcam burayı zamanında <laughs> malikane yapmış. Etrafını da çevirmiş. Burada üç tane bölüm var.
Yani şuradan başlıyor. Şuradan devam ediyor. Şurada da bir yıkıntı var, daha var. Büyük ihtimalle ahırdır diye tahmin ediyorum orası. Ama pek de emin değilim yani. Taşların renkleri çok hoş cidden. Ya böyle bir doku bir şey var. Çok güzel. İçeriği çok merak ediyorum ama. İçeriye bir bakmak lazım. Var ya, kesin oraya da girmişlerdir. Anasını satayım. İçeride grafiti görmezsem ee, yüz lira borcum var birine. Dur bakayım. Şu taşlara bakar mısınız? Bunlar büyük ihtimalle yıllardır böyle. Bir burası yıkılmış. Artık bilerek mi yıktılar? Yoksa başka bir şey mi bilmiyorum. Burada da hala millet büyük ihtimalle hayvanlarını otlatıyor. Bunların zeytin olduğunu düşünmüyorum çünkü. <laughs> Bir dakika. Çalılıklara çok yaklaşmaya gerek yok. İşte böyle bir yer abi. Vay be. Vallahi sırayla duvar var. O kadar beğendim ki ben burayı. Yani hem e, de, deniz tarafından evin görünüşü çok güzel. Hem de buranın deniz manzarası çok güzel. Çok müthiş abi. Şu duvarın üstüne çıkacağım. Şu arkasından girelim bence.
Tam çadır atmalık yer. Ne rüzgar var ne bir şey. <laughs> Tabii ki çöp var. Abi yeter. Vallahi yeter ya. Yani şu gittiğim yerlerde, ya büyük küçük hiç fark etmez. Çöple karşılaşmaktan o kadar bıktım ki yani bu durumu anlatamam size. Neyse, keyfim yerinde bugün. Oo. Kocaman bir sahil var. Oradan gözüküyor mu bilmiyorum ama tahmin edin neyle dolu? Çöp. Abi şu yapıya bakar mısınız? Burada böyle bir bayağı yaşıyormuş ya burada. Heh. Burada da bir kemik var. Ne alaka anlamadım. Bu ne? Eskilerin aletlerinden falan herhalde. Ne bu, hamam tası mı? <laughs> Çok güzel. Burada güzel yaşamışlardır. Çünkü yani buranın beş sene önceki halini bile şöyle bir göz önünde bulundurduğum zaman yani şeyi hatırlıyorum ya, burayı senede bir iki insan bile görüyor olabilir yani, o, o derece söyleyeyim. Çünkü yani eskisi gibi, yani bugünkü gibi bir nüfus yoktu burada ve yani dakika başı insan görmüyordun.
Önlemimizi alalım tabii. İçeride tabii kullanılmadıkça böyle bir şey olmuş. Nedir o? Doğa geri almış burayı. Bir de birkaç lavuk uğramış buraya. Ne, şuradan da giriş varmış ya. E tabii ki girmişler buraya, evet. İnsan şuraya bir pencere açar. <laughs> Oo. Oo. Ortam bir güzelleşmeye başladı. <laughs> Kaç? on mu yazıyor? Oo. İçerisi biraz hareketli. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Evet. Bu videomuzun birinci kısmıydı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve paylaşmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Pordoselene Kulesi ve tarihini anlattığımız diğer kısım için bir sonraki videoya geçebilirsiniz.
Kardak kayalıklarına çıkıyor.
Şuradan gitsek ne olur?
<laughs>